Selam selam selam. Belgin ile örgü zamanı. İlmek ilmek güzellik olsun. Kalbimiz mutlulukla dolsun. Hepimize kolay gelsin. Abone olmayı unutmayın.
Merhaba dostlar. Bugün sizlere yapay zeka ile oluşturulmuş bu eşsiz çanta tasarımlarını tanıtmak istiyorum. Her bir çanta yapay zeka tarafından ilham alınarak ve detaylı bir şekilde tasarlanmıştır. Bu sayede her bir çanta benzersiz ve özgün bir tarza sahiptir. Ayrıca bu tasarımlarda deri ve kotun mükemmel uyumu da dikkat çekiyor. Her bir çantada sağlam deri detaylar ve özenle işlenmiş kot kumaşların birlikte kullanımı göz dolduruyor. Bu özel kombinasyon hem tarzınızı yansıtıyor hem de dayanıklılığı garanti ediyor. Derinin sağlamlığı ve klasik şıklığı, kotun ise rahat ve zamansız tarzıyla birleşerek kullanıcılara hem tarzlı hem de dayanıklı bir seçenek sunuyor. Her bir çanta bu iki malzemenin uyumunu mükemmel bir şekilde yansıtıyor ve günlük yaşamınızda eşlik ederken şıklığınızı tamamlıyor. Yapay zeka ile oluşturulan bu çanta tasarımları, modern teknoloji ve el işçiliğinin eşsiz bir birleşimini sunuyor. Her bir çanta, benzersiz bir karaktere sahip olmakla kalmıyor. Aynı zamanda tarzınızı ve kişiliğinizi en iyi şekilde yansıtıyor. Bu koleksiyonun her parçası, sıradışı ve dikkat çekici detaylarıyla öne çıkıyor. Görsellerde gördüğünüz gibi her çanta orijinal tarzda işlenmiş kot kumaşları ve el işçiliğiyle yapılmış çiçek motifleriyle süslenmiş. Bu detaylar her çantaya benzersiz bir karakter ve şıklık katıyor. Siz de bu eşsiz çanta koleksiyonunu keşfetmek ve yapay zeka ile oluşturulan tasarımların benzersizliğini deneyimlemek için koleksiyonuma göz atmayı unutmayın. Teşekkürler.